Kadın da erkek de kendini bu evliliğe ait hissedemeyebiliyor arkadaşlar. Güvenmiyor. Erkekliğine güvenmiyor, sahiplenmesine güvenmiyor. Ortak enerjisi 7 ilişkilerinde birbirlerine muhtaç bir ilişkidir arkadaşlar bu ilişki. Yani aslında bu ilişkiyi bitirmek yerine işte burada denge kaçıyordur ve denge kaçınca genelde bu tür ilişkilerde kadın daha fazla sorumluluk alırsa erkeği adam yerine koymuyor, bakın unutmayın. Kadının sana saygı duymasını bir erkek olarak bu ilişkide gerçekleştirmelisin. Eğer anlatılamazsa duygular bastırılır, bastırılır, öfke bastırılır, bastırılır, konuşulamazsa ve doğru anlatılamazsa duygular bu ilişkide son raddede belki bir aldatmayla, belki kalbe başka bir aşkın girmesiyle ve en sonunda yıkıcı öfkeler kusularak. Merhaba dostlar, ben Filiz Beyhan. Bugün size yine ortak enerjileri anlatıyorum, ilişki uyumlarını anlatıyorum. Yani bir partnerle diğer partnerin yahut anneyle babanın, anneyle çocuğun, babayla çocuğun, ortakların, yani bu ilişkileri en minimal, kedinizin doğum tarihini biliyorsanız bile kedinizin, köpeğinizin, onunla bile ilişki uyumunuzu çözebilirsiniz. İlişki uyumlarını anlatıyorum. Ortak enerjisi 7 olanlar, şimdi bir örnek vereyim. 28'e 10 olsun bir tanesinin ortak enerjisi. Mesela erkek 28'e 10 olsun. Örnek veriyorum. Hayat amacı 10 gördüğünüz gibi yahut 1, teke düşürün, önemli değil. Bir de 33'e 6 olsun. Kadın da 33'e 6 olsun. Onun da hayat amacı 6. 10 ile 6'yı toplayacaksınız. Yani hayat amaçlarını toplayacaksınız ve bunu teke düşüreceksiniz. 16. 6 bir daha 7. Teke düştüğünde 7 çıkıyorsa ortak enerjileriniz, sizler ortak ilişki sayısı 7 olan çiftlersiniz. Yahut çocuk, anne, baba neyse taraflarsınız. Ortak enerjiniz, ortak ilişki sayınız 7 demektir sizlerin arkadaşlar. Şimdi ortak enerjisi 7'ler itimat dediğimiz güven duygusu. Çünkü taraflardan bir tanesi bir tanesine karşı böyle paranoyak derecede şüpheci davranır. Güvensiz davranır. Mesela bu ilişkide bir bir olma durumu söz konusu olamayabilir. Nedir o bir olma durumu? Evlisin. Adam sanki böyle ayrı telden çalıyor. Hani böyle evin erkeği gibi değil bu adam. Evi böyle tam öyle sırtlanmıyor. Yani kadın bekler ya erkekten evi sırtlansın. Yani bir bütün olalım. Böyle bir sahiplensin ister ya kadın. Böyle ortak enerjisi 7 ilişkilerinde genelde kadın da erkek de kendini bu evliliğe ait hissedemeyebiliyor arkadaşlar. Güvenmiyor. Erkekliğine güvenmiyor, sahiplenmesine güvenmiyor. Atıyorum cimridir, şeydir, böyle paranoyak şüphecidir. Bir yere mi gitti, oraya mı gitti, buraya mı gitti? Bir taraf aldatılma enerjisi de vardır. Yani çünkü güvensizlik yapıyor. O güvensizlik bu ilişkiyi yıpratır arkadaşlar işte. Yani hangi açıdan güvenmediğinizi bu ilişkide iyi tartmanız lazım.
Eğer ki kadın veya erkek taraflardan biri yapar bakın bunu. Yani ben şimdi burada 28'e 10 ile 33'e 6 örneğini verdim. Ama bu bir 5 hayat amacı ile 2 hayat amacının ortak enerjisi de olabilir bu ilişkide. Taraflardan birisi diğerini kontrol etmek isteyen, paranoyak derecede takip etmek isteyen yahut güvensiz tavırlarla yaklaşır. Bunu unutmayın. Ve birbirlerine karşı açık değildir. 7'ye ne dedik? Güven, itimat, açıklık, kendini çok doğru duygularını ifade etmek zorundadır dedik 7'ler, değil mi? 7'leri izleyin. Tek rakam olarak 7'leri de anlattım, izleyin lütfen. Onun dışında kendi sayılarınızı da muhakkak bulun. Yani 28'e 10, 33'e 6 ortak enerjisinden bir 7'yi anlatıyorsam ben size 28'e 10'u da dinleyin. Kadın mı erkek mi? Kim 28'e 10? 33'e 6'yı da dinleyin. Çünkü her iki tarafın da kendini bireysel olarak gerçekleştirebilmesi söz konusudur. Ortak enerjisi 7'ler arkadaşlar kapalı bir ilişkidir. Kapalıdır. Yani duygular birbirlerine doğru ifade edilemez. Gerek kişinin kişiliği açısından, gerekse aldatılma kaygıları açısından böyle bir paranoyak güvensizlik vardır. Yani böyle bir ilişkide adam kadına güvenemeyebilir bir 33'e 6, 28'e 10'a. Bir taraf bencil, cimri, pinti davranır olabilir. Kadın kendini adamın kadını gibi hissedemeyebilir. Adam da bu evlilikte aslında böyle atıl, emanet duruyor gibi hissedebilir. O yüzden 7'ler, ortak enerjisi 7'lerde çok doğru iletişim kurmak o kadar önemlidir ki doğru iletişim bu ilişkinin anahtarıdır. Dürüst olmak, duygularını, korkularını, iç dünyandaki fırtınaları karşı tarafa doğru aktarmak ama iletişim dili doğru olmalı. Çünkü böyle olmadığı zaman bir taraf agresifçe davranır, diğer taraf tepki vermez, kapatır kendini, sessiz olur. Ama işin son noktasında kopma riskleri ve fevri ve agresif kopma riskleri de inanın eğer anlatılamazsa duygular bastırılır, bastırılır, öfke bastırılır, bastırılır, konuşulamazsa ve doğru anlatılamazsa duygular bu ilişkide son raddede belki bir aldatmayla, belki kalbe başka bir aşkın girmesiyle ve en sonunda yıkıcı öfkeler kusularak arkadaşlar böyle bir ilişki kopabilir. Ama işte o birikirse kendini ifade etme, anlamasını bekler böyle. Ortak enerjisi 7'lerde taraflar anlamasını bekler. Konuşmaz. Yani susar, küser, kapatır kendini taraflardan biri. Karşı tarafın anlamasını bekler. Ama anlamayacak arkadaşlar, unutmayın, böyle bir dünya yok. O yüzden karşınıza alacaksınız. Tak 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 her şeyi anlatacaksınız.
Bu, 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 bu durum bu. Ben senin şu, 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 şu durumundan rahatsızım. Ben bu ilişkiye kendime ait hissedemiyorum. Senin tavırların şunlar, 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 şunlar. Senin şu yaptıklarından ben kırılıyorum, rahatsız oluyorum. Kendinizi çok doğru bir şekilde gerek duygusallığınızı, gerek öfkenizi, gerek kızgınlığınızı çok doğru bir şekilde anlatmanız gerekiyor. Anlatmaz iseniz muhakkak ilişkinin ilerleyen süreçlerinde ya aman ne yapalım böyleyse böyle, böyle devam et. Kabule geçişle böyle yürüyorsanız ama sorun çözmüyorsanız, sorunu çözmeden devam ediyorsanız bu böyle birikir birikir, halının altına atarsınız atarsınız, en sonunda da sakın güvenmeyin bu ilişkideki sessizliğe, ciddi yıkıcı ve patlamayla bu ilişki bitebilir arkadaşlar. Aldatılma ve güvensizlik paranoyası, aldatılma ve güvensizlik paranoyası ve yanlış anlaşılmaların çokça olduğu bir ilişki olacağı için bu kendini anlatamamanın sonucunda işte o zaman sorunlu bir bitişler getirebilir. Kolay değildir ortak enerjisi 7. İyi iletişim lazım. İyi iletişim kuramazsanız bu ilişki hiçbir şekilde tamamlanamaz. Halbuki ortak enerjisi 7 ilişkilerinde unutmayın. Kuzey-güney ay düğümlerine bakın. Ortak enerjisi 7 ilişkilerinde birbirlerine muhtaç bir ilişkidir arkadaşlar bu ilişki. Yani aslında bu ilişkiyi bitirmek yerine gerçekten ilişkideki sorunları çözüp birbirinizi dönüştürme yolunu seçmelisiniz. Muhtemelen bu ilişkide taraflardan bir tanesi çok aşırı mükemmelliyetçi olur, daha böyle sistemlidir, prensiplidir, efendim esnemez, mükemmelliyetçidir. Diğer tarafa baktığın zaman diğer taraf sorumsuz, daha sorumluluklarını almayan, rahat takılan taraf olabilir. Hele hele birinin ruhu 3, birinin ruhu 2 ise, mesela 28'e 10'un ruhu 2, 33'e 6'nın ruhu 3. Biri 2, biri 3 ruhundaysa çok böyle şey de beklemeyin bu ilişkide. Hani böyle duygusal derinlik de beklemeyin. Bu ilişkide ortak enerjisi 7 ilişkilerinde arkadaşlar duygusal derinlik içerisinde kaybolmadan sizi dönüştürmek için aslında bu adamın hayatınıza veya bu kadının geldiğini, işte kendinizi tanırsanız bu ilişkide gerçekten sorumluluklarınızı doğru almanız gerektiğini, karşı tarafında kendi sorumluluğunu aşırı derecede almadan karşıya sorumluluğunu vermesini bilen, esnemeyi öğrenmiş bir şekilde bu ilişkiye yaklaşım sergilemeli. Öyle mükemmelliyetçilikle gidip o yapmıyorsa ben onu da ben sırtlanayım diye bir ilişki yönetecekseniz ortak enerjisi 7 ilişkilerinde bomba sonunda kötü patlar ve kırıcı patlar arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ortak enerjisi 7'nin 7 ilişkilerinde Kişiler kendi içsel gözlemlerini doğru yapabilmeli. Birbirleriyle gelişebilen ilişkilerdir bu ilişkiler. Kendini eleştireceksin, kendini yargılayacaksın, kendi öz eleştirini doğru yapacaksın. Muhakkak sorumsuz taraf vardır bu ilişkide arkadaşlar. Bir çatı altında sorumsuzluk yaşanıyordur bu ilişkide. Bir taraf rahattır, bir taraf daha az sorumluluk sahibidir. Diğer tarafta aşırılıkla vardır. Fazlasıyla üzerine alıyordur bu sorumlulukları bakın. Unutmayın. İşte burada denge kaçıyordur ve denge kaçınca genelde bu tür ilişkilerde kadın daha fazla sorumluluk alırsa erkeği adam yerine koymuyor bakın, unutmayın. Gerçekten ortak enerjisi 7'lerde kadın aşırı derecede sorumluluk alan bir yapıya girmişse, her şeyi kendi koşturuyorsa, adam rahatlıktaysa ve kadın da artık lanet olsun ya ben yapayım ne yapıyorsa yapsın artık deyip bir moda çekilmiş ve kendini iletişime de kapatmışsa ki ortak enerjisi 7'lerde ne dedik? İletişime kapatabilir kendini. Gerçekten artık ilişkinin sonlarına gelinmiş demektir. Bunu unutmayın. Eğer işi gücü de varsa kadının zaten bir eyvallahı yoksa bu ilişki bittiği zaman nasıl bitiyor biliyor musunuz? Öfkesini kusuyor. Böyle ağır, agresif ve kırıcı bir şekilde artık kusmaya başlıyor. Kendini ifade edemedi, ifade edemedi ya, o çok sırtlayan taraf bittiği zaman da böyle kusarak bitiriyor yani, ezerek bitiriyor. İşte bunu yapmamak için en baştan itibaren sorumlulukları vereceksiniz. Sorumlulukları fazlasıyla sırtlanmayacaksınız. Kendinizi vaktinde zamanında doğru ifade edeceksiniz. Bu şekilde birbirinizin geliştiren, birbirinizi dönüştüren bir yol tercih edeceksiniz. Herkes öz eleştirisini çok doğru bir şekilde yapmalı bu ilişkide arkadaşlar. Yoksa gerçekten yürümeyen bir ilişki, yürümesi zor bir ilişki. Birbirlerine nasıl güveneceklerini, erkek olan sorumluluklarını nasıl yapmalı, kadın olan nerede durmalı, nereye kadar sorumluluklarını gerçekleştirmeli, bunu bilmeli ve birbirlerinin tekamüllerine nasıl destek olacaklarını bilmeliler. Cinsellik bu ilişkide çok şeydir, yani çok keyifli olmayabilir arkadaşlar bakın. Cinsellik hele birinin ruhu 3, birinin ruhu 2 ise, yani ruhlar 3 ise örnek veriyorum 37'ye 10'la bir 33'e 6'dan oluşmuş bir 7 ise cinsellik biraz daha götürebilir bu ilişkiyi. Atıyorum birisi 28'e 10, birisi 33'e 6 ise, yani birinin ruhu 2, biri 3'lerde ise cinsellikte de çok tutku olmaz bu ilişkide arkadaşlar. Tutkulu bir cinsel yaşam olmaz. Zaten duygusal taraf kendini ifade edememeye başlıyorsa ve kapatıyorsa da kendini, cinsel soğuma ilişkinin çok başlarında başlar. Hemen soğur. Hemen soğuduğu için bu ilişkiyi çok idame ettirmek de kolay olmayacaktır. Anlayış, empati, dürüstlük, Sorumlulukları doğru bir şekilde almak bu ilişkinin anahtarıdır arkadaşlar. Kadının sana saygı duymasını bir erkek olarak bu ilişkide gerçekleştirmelisin. Erkek olduğunu hatırlamalısın bu ilişkide. Yoksa bir taraf kendini kapatır, yıkıcı etkisini yaşamamak için kendi öz eleştirilerinizi yapın. Karşı tarafa bu işi bırakmayın arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, bugünkü videomda sizlere ortak enerjisi 7'leri anlattım. Kendinizi doğru ifade etmeniz gerektiğini, başından itibaren sorumlulukları dengeli almanız gerektiğini söyledim. Çünkü 7 ne dedik? Öyle enteresan enerjiler vardır ki birçok enerjiyi içinde barındırır, kendi içine kapatır, anlasın diye bekler. Öyle anlasın diye bir kişi yok karşında. Bunu bileceksin. Kafasına vura vura, daha doğrusu doğru ifade ederek anlatacaksın. Ona bunu anlatacaksın. Hep ben mi uğraşacağım, anası mıyım ya da babası mıyım, hep ben mi anlatacağım? Yani anlasın ya, anlasın artık. Yok abiciğim, ortak enerjisi 7 enerjisindeysen, ortak enerjin 7 ise anlatacaksın. Anlayacak, anlatmak zorundasın. Anlamamazlıktan gelir anlayası varsa da, yani bakın böyle bir durum oluyor bu ilişkide. Çocuklarınızla ilgili bir ortak enerjisi 7 varsa bu çocuğun size karşı güvenini sağlamanız lazım bakın. Çocuk size güvenmeli. Çocuk güvenmezse açamaz kendini. Çocuk size kendini ifade edebilmeli. Yani kendini ifade etmezse ve güvenmezse kapatır kendini. Bu sefer çocuğuna ulaşamazsın. Bu yüzden de çocuğunla güzel bir iletişim kur. Kocanla yapamıyorsan, çocuğunla varsa böyle bir ilişkin, böyle bir yapın, bu çocuğun derinliğini anlaman lazım. Çünkü duygusal bir taraf duygusaldır, derindir. Çocuk gelip seni anlamakla uğraşmaz. Anne baba olarak sen yapacaksın bunu. Çocuğunu anlayacaksın. Çocuk aile içerisinde güvende olduğunu hissedecek. Bir şey olursa benim ailem yanımdayı çocuk hissetmeli. Eğer bunu hissederse ortak enerjisi 7 olan evladınla olan ilişkinde çocuk daha fazla açılır sana, sorunlarını anlatır sana. Onun dışında kapatır kendini ve gider yanlış arkadaşlıklara yön verebilir ki köklenme sorunu da vardır ortak enerjisi 7 ilişkilerinde arkadaşlar. Taraflarından birinde muhakkak köklenme problemleri yahut ikinci evlilik yaşamışlar. Evliliklerinde istikrarı ve devamı olamayan insanların olduğu partnerlerden oluşur. Bu yüzden de ortak enerjisi 7 ilişkilerinde tamamlanmaya ihtiyaç vardır. Eğer başarabilirseniz ne ala, başaramazsanız hala demek ki tekamülünü gerçekleştirmekte zorlanan partnerler olduğunuzu bilmelisiniz. Çocuğunuzda bunu gerçekleştirin ki bu çocuk daha ileriki yaşantısında büyüdüğü zaman kendi köklenmesini de doğru gerçekleştirebilsin. Evet sevgili dostlar, bugün tenceremde ortak enerjisi 7 ilişkileri kaynadı. Bir sonraki videomda yine sizlerle olmak ümidiyle lütfen güzel yorumlarınızı yazın. Ortak enerjisi 7'ler gelin gelin bu videonun altına yorumlarınızı yapın. Benimle olduğunuz için, beni takibe aldığınız için, beni tavsiye ettiğiniz için, abone olduğunuz için de her şeyden önce yine tekrar teşekkürlerimi iletiyorum. Sevgilerimi gönderiyorum.